Devlet Destekli kanalından herkese iyi günler. Koronavirüs pandemisiyle hayat neredeyse durma noktasına gelmiş, ekonomik sıkıntılar da kendini belli etmişti. Kentsel dönüşüme giren ve riskli alan ilan edilen bölgelerde yaşayan aileler de ekonomik sıkıntıdan etkilenenlerden. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hemen bir adım attı ve kira yardım süresini uzattı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre riskli alanda bulunan konutların kentsel dönüşüme girmesi halinde kira yardımı süresi otuz altı aydan kırk sekiz aya çıkarıldı. Bakanlık kararı yıkılması gerektiği belirlenen konutlarda bulunan kiracı ve hak sahiplerine de illere göre beş yüz doksan beş ila dokuz yüz altmış lira arasında ödeme yapılmaktadır. İhtiyaç sahibi ailelere yardım yapan kurumlardan kısaca bahsedecek olursak, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve bağlı müdürlükleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Kaymakamlık ve valiliklerde bulunan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları, özel vakıflar ve dernekler, sivil toplum kuruluşları, maddi yardım gönüllüleri ve belediye başkanlıkları olarak bahsedebiliriz. altı bin üç yüz altı sayılı afet risk altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanuna dayanarak yapılan kira yardım başvuruları gereğince, riskli alan ve riskli olarak tespit edilen yapılardaki hak sahipleri devletten kira talep edebilmektedirler. Vatandaşlar, E-Devlet Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hak sahibi ailelere kira yardımı yapılması ekranı üzerinden başvurularını yapabilirler. Başvuru için gerekli evrakları ekrandan görebilirsiniz. Kentsel dönüşüm alanında yapılan kira miktarları ise şöyledir. En düşük ödenen kira yardım miktarı beş yüz doksan beş lira. Kilis, Artvin, Karabük, Bilecik, Yalova, Bingöl, Iğdır, Bolu, Ardahan, Çankırı, Bartın, Erzincan, Kırıkkale, Gümüşhane, Karaman, Hakkari, Bayburt, Nevşehir ve Tunceli illerine verilmektedir. Hak sahipleri iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira alabilirler. altı yüz yetmiş beş lira kira yardımı alan illerimiz: Amasya, Düzce, Rize, Bitlis, Osmaniye, Edirne, Kırıkkale, Şırnak, Giresun, Aksaray, Isparta, Yozgat, Kars, Uşak, Muş, Siirt, Kastamonu ve Niğde illerimizde ise bir defa üç yüz elli lira verilirken ev sahibi vatandaşa ise üç bin üç yüz yetmiş beş lira ödenecek. Çanakkale, Sivas, Adıyaman, Afyon, Batman, Ağrı, Zonguldak, Çorum, Elazığ, Kütahya, Tokat ve Ordu illerimizde ikamet eden kiracılara bir defaya mahsus beş yüz on lira, ev sahiplerine ise üç bin yedi yüz yetmiş beş lira para ödemesi yapılacak.
altı yüz altmış lira verilen illerimiz Aydın, Urfa, Balıkesir, Van, Denizli, Trabzon, Erzurum, Tekirdağ, Diyarbakır, Samsun, Sakarya, Eskişehir, Muğla, Antep, Kocaeli, Maraş, Hatay, Manisa, Kayseri ve Malatya illerine bir defa kiracılara altı yüz altmış lira, hak sahibi vatandaşa ise dört bin yüz elli lira ödeme yapılacak. Konya, Bursa, Antalya ve Adana illerimizde ise bir defaya mahsus sekiz yüz on lira ödenirken hak sahiplerine dört bin beş yüz yirmi beş lira verilecek. Ankara, İstanbul ve İzmir illerimizde ise ödemeler sekiz yüz altmış liradan dokuz yüz altmış liraya yükseltildi. Bu illerdeki kiracılar bir defa dokuz yüz yirmi lira alacaklar. Hak sahiplerine ise dört bin sekiz yüz lira ödenmektedir. Merak ettikleriniz ve daha fazlası için aşağıdaki linkten web sitemize ulaşmayı unutmayın.